Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Allahu Azimüşşan hakkında bizlerin bilmesi gereken ne peki? Mecburi yani vacip olan sıfatı subutiye sekizdir ve bizim bunları kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bunlar neler? Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve tekvin sıfatları. Bunların manaları nelerdir? Onlardan inşallah çok kısa bahsedeceğim. Hayat, Allah Teala'nın diri olmasıdır buyurulmuş. Rabbimiz nasıl yani diridir? Kaynağı nerede var? Allah diridir, vardır ve diridir. Peki nerede? Kaynağı nerede var? Tabii ki de Kur'an-ı Kerim'de. Nerede var? Bakara suresinin iki yüz elli beşinci kavli şerifinde var. Ne diye geçiyor peki? Estaizu billah. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O diridir, ezelden beri vardır ve ebedi olacaktır buyurulmuş. Yani devam edelim. Hayatı geçtik. İlim. Allahu Azimüşşan bilmesi olmasıdır. Allah her şeyi bilir. Biz ol, biz olmadan bileme. İlla bir şey olacak, bir şey olacak, biri haber verecek. Allah o iş senelerce hiç yani hiçbir şey yok yani. Hiçbir şey. Bir çocuk doğmadan da biliyor. Doğmadan da ne yapacak, kaç yaşında evlenecek, kaç yaşında bir kazası olacak, kaç yaşında ölecek. Ya daha nelere kadar gidiyor yani bu iş. Peki Allah Teala'nın her şeyi bilmesi nereden delili var? Naklen delili. Estaizu billah. Alimul gaybi ve şehade. Yani Haşr suresinin yirmi ikinci ayetinde görünmeyeni de aşikar olanı da Allah bilir. Görünmeyeni de biliyor, olanı da biliyor, olmayanı da biliyor Rabbimiz. Evet, Semi' Allah Teala her şeyi işitendir. Naklen delili neymiş? Estaizu billah. Ve huves semi'ul alim. O işiten ve bilendir buyurulmuş. Bakara suresinin yüz otuz yedinci kavli şerifinde buyurulmuş. Evet, basar yani Allah Teala her şeyi görendir. Delili Estaizu billah. Ve huves semi'ul basir. Ve o işiten ve görendir. Şura suresinin on birinci ayetinde buyurulmuştur.
Allah Teala görmesi olmasaydı, duyması olmasaydı, bilmesi olmasaydı aciz ve haşa, aciz ve nakıs olurdu. Aciz ve nakıs olmak asla Allah hakkında muhaldir. Yani kesinlikle hemen şuradan söylüyoruz. Gerçekleşmesi mümkün değildir. Muhaldirin manası. Evet, iradeye geldik. Allah Teala'nın bir şeyi dilemesi, irade etmesi. Neredeymiş? Kur'an-ı Kerim'de Hac suresinin on sekizinci ayetinde buyurulmuş. Estaizu billah. İnna Allahe yef'alu ma yeşâ. Muhakkak ki Allahu Teala dilediğini yapar buyurulmuş. Hac suresinin on sekizinci kavli şerifindedir. Kudret sıfatı Rabbimizin Allahu Teala'nın gücü her şeye yeter. Naklen delili Estaizu billah. İnna Allahe ala kulli şeyin kadir. Muhakkak ki Allah Teala'nın her şeye gücü yeter. Bakara suresinin yirminci ayetinde buyurulmuştur. Hemen arka tarafa geçelim. Kelam sıfatı Rabbimizin Allahu Teala, Allah Teala'nın söylemesi. Rabbimiz söyler ama harf veya sese ihtiyaç olmaksızın. Naklen delili neredeymiş? Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin yüz altmış dördüncü ayetindeymiş. Estaizu billah. Ve kellemallahu Musa teklima. Ve Allahu Teala Musa ile konuşmakla konuşmuştur. Kavli şerifinde delili, naklen delili budur. Nisa suresi yüz altmış dördüncü ayetinde. Peki tekvin sıfatı son olarak Allahu Teala yaratıcıdır. Her şeyi yaratan ancak odur. Ondan başka yaratıcı yoktur. Nerede geçiyor peki? Kur'an-ı Kerim'de Zümer suresinin altmış ikinci ayetinde buyurulmuş. Estaizu billah. Allahu haliku kulli şey. Allah her şeyin yaratıcısıdır buyurulmuş. Yerlerde ve göklerde acayip her türlü mahlukat var ki bunların hepsinin yaratanı ancak Allahu Teala'dır. Rabbim bizlere bilmemiz gereken vacip olan bu sıfatları bilmeyi tam olarak idrak edip aklen kalbimize de tam olarak geçirebilmeyi, nakşedebilmeyi Rabbim bizlere nasip-i müyesser eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.